Ben Yüreğirli Kemal. Şimdi size buradan anlatmaya başlasam bir şeyleri eksik bırakmış olurum. En iyisi en başından anlatayım. Ankara'nın soğuk bir kış gününde sobanın bile ısıtmaya gücünün yetmediği harabe bir evde dünyaya geldim. Çocukluğumda saray görünürdü bana. Isınmasa da odaları, yatakları en sıcak yer evimmiş gibi gelirdi. Anamın sıcacık elleri, sevgisiydi beni ısıtan. Ta ki o gelene kadar. Babam. Babam itin, uğursuzun, ayyaşın tekiydi. Tüm mahalleli bilirdi onun ne mal olduğunu. Bir baba için bu lafları etmek ne acı. Ne yazık ki her kelimesini hak eden bir adamdı o. Çocukken herkesin babası böyle zannederdim. Çok kafamı takmaz, her baba işkence eder diye düşünürdüm. Anamın arkasına saklanır, sessizce ağlardım. Böyle bir babaydı işte. Hiç öpmez, koklamaz, saçını okşamaz, bir kelam etmez. Varlığı yokluğundan da beter. Bana yaptıklarından ziyade anama yaptıkları canımı acıtırdı. Akranlarım oyuncak çikolata hayal ederken ben babamın bir köşede sızmış olmasını, eve gelmemesini dilerdim. Neden mi? Bir sonbahar günü. Anam elimden tutmuş kaçarcasına yürüyorduk. Anlamadım neyden kaçıyorduk. Babam dediğim canavardan mı? Babadan canavar olur mu? Benim yol ayrımım işte tam da burasıydı. Önümüz kış. Beni kim ısıtacak?
Kader kader derler de bu nasıl kader? Bu dünya yalanmış da oy oy, elinden gider. Ah.
Güvenme dünyada malım var diye, malım var diye. Ölünce bir parça kefenle gider. Güvenme dünyada
Gözümün önünden gitmez yere serilişin. Son uykuna acı içinde dalışın.
malım var diye.
Beni sensiz bırakışın.
Ölünce bir parça kefenle gider.
O çocuk büyüdü. Belki şans, belki kader. Ama büyüdü. Nerede bir çığlık duysam hala irkilir dona kalırım. Şimdi bir sorun var. Cani kim? Ben miyim? Beni bu hale getiren mi? O gün bize yardım eden biri olsa anam şu an yaşıyor olur muydu? Annesine bu denli hasret bir insan bir ananın doğurduğuna kıyar mı?
Mayası bozulmuş da oy, oy bu kahpe düzenin. Sargı tutmaz yaram sızlar da gider.